Merhaba, ben Doktor Sibel Çıplak, Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nde Nöroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzman doktor olarak görev yapmaktayım. Bugün Uluslararası Epilepsi Günü ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Uluslararası Epilepsi Günü her yıl Şubat ayının ikinci pazartesi günü tüm dünyada çeşitli etkinliklerle anılmaktadır. Buradaki amaç epilepsi hastalarının yaşadıkları zorlukları gündeme getirmek, toplumu bu konuda bilinçlendirmek ve onların yanında olduğunun gösterilmesi amacıyla her yıl çeşitli etkinliklerle anılmaktadır. Epilepsi, beyinde artmış sinirsel aktivite sonucunda beynin bu aktivitenin arttığı bölgeye lokalize olarak buna göre gelişen geçici, ani, çeşitli nörolojik semptomlar gelişmesiyle giden bir kronik nörolojik bir hastalıktır. Toplumda oldukça sık görülmektedir. Her yaşta epilepsi nöbeti görülebilir. İlk çocukluk çağında ve yaşlılıkta daha fazla olmakla birlikte yaşamın herhangi bir evresinde nöbet geçirmek veya epilepsi tanısı almak mümkündür. Epilepsi genel olarak fokal başlangıçlı epilepsi, jeneralize başlangıç epilepsi ve nedeni başlangıcı bilinmeyen epilepsi olarak 3 grupta sınıflandırılabilir. Fokal başlangıçlı epilepsi beynin bir bölgesinde sınırlı kalmakta ve buna özgü semptomlar göstermektedir. Jeneralize epilepsi beynin pek çok noktasından aynı anda başlayan elektriksel deşarj sonrasında çok daha fazla veya çok daha görünür özellikle nörolojik semptomlarla gider. Başlangıcı bilinmeyen epilepsi de fokal veya generalize epilepsi veya sendromik diğer epilepsi türlerinden olabilir. Epilepsi tanısı nasıl konulur? Epilepsi klinik anamneze dayanan bir tanıdır. Epilepsi tanısı konulurken hastadan, daha doğrusu hastanın nöbetini gören şahitinden detaylı nöbet anamnezi almamız önemlidir. Hastanın o sırada farkındalığının olup olmadığı, vücut herhangi bir noktasında kasılma, titreme olup olmadığı, idrar kaçırma semptomları var mı yok mudur diye bunu nöbeti gören bir hasta yakını veya kişi tarafından öğrenmeye çalışırız. Akabinde laboratuvar testleriyle nöbeti oluşturabilecek herhangi bir neden var mı yok mu, bununla ilgili diğer tetkikleri yaparız. Sonrasında beyindeki elektriksel aktiviteyi kaydetmek için elektroensefalografi dediğimiz EEG çekeriz. EEG'de amaç beyinde aktiviteyi artıracak herhangi bir odak var mı veya epilepsi fokal başlangıçlı mı, jeneralize mi, buna göre hastanın tedavisini düzenlemek, takibini yapmak için EEG'yi mutlaka çekeriz. Aynı zamanda görüntüleme yöntemleriyle de MR gibi, BT gibi görüntüleme yöntemleri yaparak hastada nöbeti oluşturacak herhangi bir yapısal lezyon var mı yok mu bunun araştırmasını yaparak hastada tedavi planlamasına geçeriz. Epilepsi ilaç tedavisiyle tedavi edilebilen bir hastalıktır. Hastalarda büyük oranda başlanan tekli veya bazı hastalarda da ikili antiepileptik tedavilerle nöbetleri kontrol altına almamız mümkündür. Bazı az sayıda dirençli epilepsi dediğimiz durumlarda hastalara üçlü veya dörtlü antiepileptik tedavilerle takip edebiliyoruz veya nöbetlerini antiepileptik tedavi şeklinde Başladığımız ilaçlarla kontrol edemediğimiz durumlarda bu tür hastalarda eğer beyinde bir odak tespit edebiliyorsak bu hastaları cerrahiye yönlendirebiliyoruz. Veya vagal sinir stimülasyonu gibi veya ketojenik diyet, immünmodülatör tedaviler gibi çok nadiren kullanılan diğer tedavilerle hastaları takip edebiliriz. Epilepsi hastaları ilaç tedavisiyle nöbetleri kontrol altına alındıktan sonra diğer hastalardan hiçbir farkı olmadan tamamıyla normal, sağlıklı yaşamlarını devam ettirebilirler. Epilepsi nöbeti geçiren bir hastaya yaklaşımda neler yapmalıyız? Hastanın öncelikle hava yolunu açık olup olmadığına dikkat edip hastanın yan çevirerek güvenli bir ortama almalıyız. Bu esnada etrafta hastaya zarar verebilecek herhangi bir delici kesici alet olup olmadığına dikkat etmeliyiz ve hastanın nöbet esnasında kendini yaralamasını, etraftaki cisimlere çarpmasını engellemeye çalışmalıyız. Ama kesinlikle hastayı tutmak, hastayı zorlamak, ağzına bir şey sokmaya çalışmak gibi aktivitelerden veya ağzına bir şey vermekten kaçınmalıyız. Nöbet kendini sınırlandıran bir durumdur. Nöbet aktivitesi 1 ila 3 dakika içerisinde, en fazla 5 dakika içerisinde kendini sınırlar. Daha sonrasında postiktal faz dediğimiz uyku dönemine geçer. Bu yüzden nöbet sırasında hastalara müdahale ederken hastanın güvenliğini, çevre güvenliğini, hastanın kendini yaralamasını önlemek ve ağzında bir şey varsa bunları alıp bunları aspire etmesini engellemek için başını yan çevirmek veya ağzında yemek varsa sadece o kısmını almaya çalışmak yeterli olacaktır. Ve bunları yaparken bir yandan da 112 ile aynı zamanda acil bir yardım kuruluşuna destek alınarak hastanın hastaneye bir an önce naklini sağlamak gerekmektedir. Eğer nöbetlerde yaralanma olmuşsa, eğer nöbet geçiren bir hasta diyabetikse, gebe ise veya herhangi bir travma geçirmiş, herhangi bir travma yaşamışsa veya 5 dakikadan uzun bir nöbet gelişmişse mutlaka hastanın bir sağlık kuruluşuna başvurması gerekmektedir. Epilepsi ilaçla tedavi edilebilen ve nöbetsizlik hali sağlanması mümkün bir hastalıktır. Bu yüzden bu hastalar tedavi ile nöbetleri kontrol altına alındıktan sonra toplumda, sosyal hayatta, her alanda diğer insanlardan farksız bir şekilde her türlü katılımı sağlayabilirler. Bu yüzden bunun farkındalığını oluşturmak, epilepsinin herhangi bir şekilde kendini toplumdan izole edilecek bir durum olmadığını, kesinlikle normal yaşantısının devam edilebileceğini söylemek ve nöbet anında da hasta ve yakınlarına, özellikle hasta yakınlarına nasıl davranacağını eğitimini vermek, bu hastalarımızın toplumun bu hastalıkla ilgili daha fazla bilinçlenmesini sağlamakta ve hastalarımızın sosyal hayatta çok daha başarılı olmalarına katkı sağlamaktadır. Uluslararası Epilepsi Günü'nde de amaç bu farkındalığı yaratmak, toplumsal bilinçlenmeyi artırmak ve insanların daha fazla sağlık kuruluşlarına başvurarak tedaviye ulaşmalarını sağlamak ve onların sosyal hayatta her alanda başarılarını desteklemektir. Tüm hastalarımıza sağlıklı günler dileriz.